Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için harika, güzel sorular hazırladım değerli arkadaşlarım. Son soruyu ben yine size bıraktım. Yine ilk konulardan seçtiğim konuları tazelemeniz adına her zaman ilk konulardan soruyu ekleyeceğim değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Abone olup bildirimi açarsanız değerli arkadaşlarım tüm denemelerden haberdar olabileceksiniz. Başlayalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Bakalım soru bizden ne istiyor? Parçada özellikleri verilen ilk Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bozkırların kuyumcuları olarak bilinen atlı göçebe bir topluluktur. Milattan önce 7. yüzyılda Anadolu'da ilk Türk akınlarını başlatmışlardır. Amazon kadın savaşçıları bu toplulukta yetişmiş. Ayrıca dünyanın ilk kadın hükümdarı Tomris bu dönemde yaşamıştır. Çok fazla bilgi var değil mi değerli arkadaşlarım? Mesela Bozkır'ın kuyumcuları madeni çok iyi işliyorlar. Tomris hangi topluluğa ait? Tabii ki İskitlere ait. Bakalım Oğuzlar. Bakın unutmuyoruz. Türkmenlerine Oğuz, Hristiyanlara Uz diyoruz. Bunlar Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu Devleti'nin tarafına geçmişlerdir. Kıpçaklar yani Kumanlar Rusların Igor destanına konu olmuşlardır. Memlük ve Eyyubi ordusunun çekirdeğini oluşturmuşlardır. Avarlar, Juan Juanlar hem doğuda hem batıda devlet kurmuşlardır. Hristiyanlığı benimsemişlerdir. İskitler doğru cevabımız. Bulgarlar, Tuna Bulgarları Hristiyanlık, İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olmuştur. Almış Han dönemi. Cevabımız İskitler yani Sakalar olacaktır. Bakın sevgili arkadaşlarım. Bilinen diyor. Bilinen ilk Türk topluluğu İskitlerdir. Bilgi değişirse ben sizlere söyleyeceğim. Çünkü bazı kaynaklar İskitlerin İran kökenli olduklarını söylüyorlar. Tamam. Ama biz burada takılmayacağız. Şu anda bilgi neyse ona göre hareket edeceğiz. Bilgi değiştiğinde size haber vereceğim. İkinci sorumuz. Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda yer alan Oğuzların devlet yönetimine karşı isyan etmesinde hangileri etkili olmuştur? Biliyorsunuz ki Selçuklular Oğuzların Kınık boyuna mensuptur. Neden isyan ettiler? Haç Seferi'nin başlaması. Haç Seferi ne zaman başladı? 1096 yılında. Bunun isyanla herhangi bir bağlantısı yoktur. Seferlerden etkilendiler ama isyanla bağlantısını kuramayız. Bir eleyelim. Gitti. Gitti. Şii Büveyhioğullarına karşı mücadele edilmesi. Bu durum İslam dünyasında saygınlıklarının artmasına olanak sağlayacaktır değerli arkadaşlarım. Bunu da ele. Önemli kademelere İranlı devlet adamlarının getirilmesi. Devleti biz kurduk diyor. Oğuzların Kınık boyuna mensupsunuz diyor. Ama İranlı devlet adamlarına daha çok görev veriyorsunuz. Biz de isyan ederiz diyor. Ki zaten Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkin rol oynayan gelişme Oğuzların isyan etmesidir değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır. Dikkat! Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlarım. Şimdi beklediğim soru tipi güncel bilgilerde de karşımıza çıkabilir. Bu soru tipine dikkat edelim. Türkçenin Arapça ile koşu atları gibi yarış edebileceği düşüncesiyle Türk boylarının dillerini, kafiyelerini derleyen filolog aşağıdakilerden hangisidir? Hem filolog hem kartograf.
Gazneli Mahmut, Gaznelilerin en parlak dönemidir. Kaşgarlı Mahmut doğru cevabımız. Ahmet Yesevi ne olarak bilinir? Piri Türkistan olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Karahanlılar döneminde yaşamış önemli bir kişi. Divan-ı Hikmet en önemli eseridir. Nizamül Mülk Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış dönemin en iyi atabeyidir değerli arkadaşlarım. Önemli eseri Siyasetname. Babür Şah, Babürlerin lideri olarak bilinir. Hindistan'da İslamiyet'i yayma girişiminde bulunmuştur. Cevabımız Kaşgarlı Mahmut. En önemli eseri Divan-ı Lügat-ı Türk. Güncel bilgilerde de tarihte de karşımıza çıkabilir. Kaşgarlı Mahmut Türklerin kanadı olarak neyi nitelendirmiştir? Atı nitelendirmiştir değerli arkadaşlarım. Burada dikkat edelim. Dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Bu soru tipleri çok geliyor. Dikkat edelim. Osmanlı Devleti'ndeki görevlerden hangileri ilmiye sınıfı mensubu olan kadıların görevleri arasında yer almaz? Şimdi kadı harçlık karşılığında çalışıyordu değerli arkadaşlarım. Kaynaklarınızda buna yer vermez. Kadılar önemli görevlere geliyorlar. Ve mesela diyelim ki kadıya itirazdan bulunuldu. Bu durum temyiz mahkemesine gidebilirdi. Ve kadılara kolay kolay kimse karışamazdı. Bu da yargının bağımsızlığını ortaya çıkarıyordu. Kadı ne yapar? Miras işlerine bakar. Davalara bakar. Evliliğe bakar. Boşanmaya bakar. Noterlik işleriyle uğraşır. Müderris atamalarını yapmaz. Kadı ve müderris atamasını yapan kimdir? Kadı askerdir. Yani kazaskerdir değerli arkadaşlarım. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır. Bakın yani zor soru gelirse bunlardan gelecek. Divan üyesinin özellikleri çıkabilir. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Sadrazam mesela dün çözmüştük. Ayrıca son paylaşıma mutlaka göz atıyoruz. Osmanlı Devleti'nde 2. Murad'ın temellerini attı. Fatih döneminde kurumsallaşan Enderun'un özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Biz Enderun'a ne diyorduk? Sarayın iç kısmı diyorduk değil mi sevgili arkadaşlarım? Bunu biliyoruz. Mezunlarının yönetici olarak görev yapması. Doğru mu? Doğru. Bu mezunlar ya askeriyede ya idarede görev alacaklar. Padişahın özel hizmetinde kullanacak kişileri yetiştirmesi. Yeniçerilerden bahsediliyor. Saray okulu mu? Saray okulu. İç kısım sevgili arkadaşlarım. İlmiye, oho, bunu burada bırak. Çok yönlü eğitim verir mi? Verir. Çünkü Fatih Sultan Mehmet bunu kurumsallaştırıyor değerli arkadaşlarım. İlmiye sınıfına yönetici yetiştirmez. İlmiye sınıfı nereden çıkar? Medreseden çıkar değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Devşirmeler Enderun'da yetiştiği için ilmiye sınıfına yöneticiler yetiştirilmez. Buna dikkat edelim. Şimdi 6. sorumuz sevgili arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulmasının aşağıdakilerden hangisine sebep olduğu söylenemez. Tımar sistemi bozulduktan sonra ne gibi sonuçlar bizleri bekledi? Dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Hadi bakalım.
Şimdi ordu bozulacak mı? Bozulacak. Çünkü sistemde cevellü dediğimiz atlı askerler yetiştiriliyordu. Sistem bozulunca gitti. Savaşların uzun sürmesine ve masrafların artmasına. Savaşlar uzun sürdüğü için askerler artık yoruluyordu değerli arkadaşlarım. Ve bundan dolayı merkezdeki ordular daha çok kullanıldığı için hazineden para çıkıyordu. Tarımsal üretim azalacak mı? Azalacak. Çünkü sürekli savaşlar olduğu için ve isyanlardan dolayı tarımsal üretim azalacaktır. Çiftçi isyanlardan dolayı ne yapacak? Ya da köylü. İsyanlardan dolayı ne yapacak? Göç edecek değerli arkadaşlarım. Halktan ağır vergiler alınmasına ve köylünün toprağı terk etmesine. Önemli etken mi? Önemli etken. Merkez isyanları doğru cevabımız. Merkez isyanları denilince aklınıza ne gelecek? Yeniçeriler gelecek sevgili arkadaşlarım. Tımar sistemi genellikle Anadolu'da uygulanan bir sistemdir. Ve tımar sisteminin bozulmasına olanak sağlayan isyanlar Celali isyanlarıdır. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. 7. sorumuz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Bomba sorularda bugün. Ya Allah, Bismillah, gazamız mübarek olsun. Verilen isyanlardan hangilerinin 2. Mahmut zamanında çıktığı söylenebilir? <laughs> Arkadaşlarım dalma dönemine giriyorlar. Hocam Abdülmecitler, Abdülazizler, Mahmutlar, Abdülhamitler çok karışıyor. Bunun için konu anlatımını paylaştım değerli arkadaşlarım. Oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Kısa kısa 25-30 dakikalık. Tekrarlarınızı oradan da yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Şimdi 2. Mahmut dönemini bilmemiz lazım. Tepedelenli Ali Paşa'yı belki de arkadaşlarım ilk defa duymuştur. Tepedelenli Ali Paşa Yanya valisidir. Sevgili arkadaşlarım, 1821 yılında gerçekleşen Rum isyanında etkili olan kişidir. Yani bazı kaynaklar bu isyanın onun yüzünden çıktığı da söylüyor. İsyan ediyor çünkü. Mehmet Ali Paşa isyanı 2. Mahmud'un başına bela oldu değerli arkadaşlarım. Kendisine valilikler verilmediği için bu durum Londra konferansına kadar gitti. Kabakçı Mustafa Nizam-ı Cedid dönemini kapatan isyandır. 2. Mahmut'la herhangi bir bağlantısı yoktur. Cevabımız D şıkkı. Tepedelenli Ali Paşa ve Lord Byron denilince aklımıza ne gelecek değerli arkadaşlarım? 1821 Rum isyanı gelecek. Anlaştık mı? Ve son soru sizde. Yorumdayız. Türk devletlerinde görülen aşağıdaki durumlardan hangisinin paralı askerlik uygulamasının olmamasının temel sebebidir? Niye paralı askerlik yok? Nadiren kullanan bir devlet var. Onu da sizden istiyorum. Nadiren kullanan devlet hangisidir? Yani nadiren ücretli askerliği kullanan devlet, ücretli askerleri kullanan devlet hangisidir? Şimdi Hakan'ın ordu komutanı olması, göçebe yaşam biçiminin benimsenmesi, kadın erkek eşitliğine önem verilmesi, ordu millet anlayışı, ölümden sonraki yaşam. Cevabımız yorumda sizleri bekliyorum değerli arkadaşlarım.
Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Mutlaka oynatma listelerine göz atalım. Eski paylaşımlara da gidebilirsiniz. 2020'den başlayın 2024'e kadar tüm videoları izleyin. Bakın soru cevap kısmı var. Denemeler var. Soru çözümler var. İstediğiniz her şey var. Masrafa girmenize gerek yok değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bu gece denemesini arada paylaşacağım. Çünkü bazı arkadaşlarım biliyorum ki çalışıyorlar. İşten gelip ders çalışıyorlar. Onları da biliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın.